Biraz burada.
Arkadaşlar maralfalfa sulama işlemi başladı.
İlk kez hayvan gübreli su vereceğiz.
Gördüğünüz gibi hayvan gübresi var burada.
Bu zamana kadar giden seneden beri ilk kez hayvan gübreli su görecek.
Evet.
Bir defa biçtik daha önce. Şimdi de tekrardan büyüdü maşallah. O yüzden bazı yerlerinde bak biraz sarılık var. Şimdi onların da geçmesi için bu hayvan gübreli suyu vereceğiz Allah izin verirse.
Evet. Nasıl vereceğim bunu şimdi?
Şimdi suyun içine buradan zaten biraz var şurada.
Evet.
Az çok şey yapıyor zaten. Kürekle de şu şekilde edeceğiz. Aslında biz şunları temizlemem gerekir benim de. Ha, şu şekil.
Göster bakayım nasıl vereceğim. Ha.
Ha, bu şekil içine attığımda bak ha, suyla beraber gidiyor.
Suyun içine atıyorsun.
Aynen.
Direkt.
İşte ha.
Vay be.
Yani bundan önce vermiş olsaydık şu an çok daha değişik olurdu bu.
Evet. Doğru.
Çünkü hayvan gübreli yerimde acayip bir büyüme yaptı.
Kaç gün oldu burayı biçeli Soner?
Dur bakalım.
40 gün oldu mu?
40 gün civarı oldu evet.
40 gün oldu değil mi?
Bak bir de hayvan gübresi vermediğim halde bu boy oldu.
Evet.
Hayvan gübresi verseydik acaba nasıl olurdu?
40 gün oldu. Vay be. Bu bir ay sonra biçilecek olur herhalde.
Evet aynen olur. Şimdiye bu biçilecek olurdu hayvan gübresi versem.
Evet.
Hayvan gübresi versem biçilecek olurdu. Şimdiye yani giden seneden beri ne bir gübre ne de bir hayvan gübresi gördü bura. Bak buraya döktüğüm hayvan gübresi hemen küflenmeye başlamış. Yanıyor bak. Şurada bak küflenmeye başlamış.
Göstereyim.
Hayvan gübresini bak şurada bembeyaz yanma başlamış burada.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar bu şekilde 40 gün civarı falan oldu.
Bak şeyi ver, orayı kapat.
O civarda oldu. Bura biçileli. Bir ay sonra tekrardan biçilir burası.
Yine tekrar biçeceğiz Allah izin verirse.
Aynen. Şimdi bir dönüm maralfalfa kaç tane büyükbaş hayvana bakar? Onu bir soralım.
Şimdi bir tane bir dönüm olanın iki tane ilk başlarda iki tane buzağına rahatlıkla yeter bir dönüm.
Bir dönüm ilk dikimleme.
Evet, evet. İkinci seneden itibaren üçüncü buzağıya da yetmeye başlar.
Anladım. Gitgide çoğalıyor.
Çünkü hayvan gübresi verdiği zaman ben kesinlikle inanıyorum 60 tonu düşürtmez sılajı. Yani hayvan başı da 20 ton sılaj 3 tane yine rahatlıkla yeter.
Evet. Küçük başa kaç tane bakar? Kaç tane küçük başa bakar daha doğrusu?
Küçük baş. Şimdi cüssesine bağlı küçük baş.
Yani koyun ya.
Normal koyun olsa ne diyeyim yani 10 tane küçük başın yiyeceğini bir tane büyük baş yer ortalaması.
Bir dönüm maralfalfa. Evet. Evet.
Bazı hayvana göre 15 tane hayvanın yediğini bir tane büyük baş yer. Ona göre hesap yapmak lazım yani.
Anladım. Böyle bir standardı yok yani.
Aynen. Çünkü hayvanın cüssesine göre değişiyor, bilemiyorum.
Doğru. Nereden baksan bu şu taraf 2 metre boyuna yaklaşmış hemen hemen.
2 metreden aşağı değil ora.
2 metreye yaklaşmış. Diğer taraflarda hani 1 metre olan yer de var. 1,5 metre olan yer de var.
Bak suyun rengi bak değişti. Hayvan gübreli su varmaya başladı.
Doğru.
Suyun rengi değişti.
İnemiyoruz. Çamur burası.
Sulama devam ediyor bu şekilde.
Şimdi yağmur da yağdı, su istemiyor ama sırf bu hayvan gübreli suyu vermek için su tuttum. Suyun da boşluğundan faydalandım daha doğrusu.
Ya yağmur yağmadı. Son bir haftadır yağmur yağıyor.
Yani yeni bir yağmur gördü.
Ondan önce yağmur yoktu ya.
Bu yağmur da bir nevi işimize yaradı. Bu suyu bulamazdık biz.
Evet.
Bu suyu asla bulamazdık. Hayvan gübreli. Şimdi farkını bundan sonra göreceğiz buranın. Şimdi şu an bak bayağı bir sarı yer var. Bunu şimdi 15 gün sonra bir daha bakacağız. Bak o sarı yerin gittiğini göreceğiz.
Evet. İnşallah. Arkadaşlar hayvancılığın kurtuluşu dediğimiz gibi bu bitkide.
Aynen bu. Başka türlü olma şansı yok bence.
Evet.
Bu maliyetlerde köyümüzün gençleri.
Misafirler de var. Evet. <laughs>
Köyümüzün gençleri.
Vallahi çiftçilik yavaş yavaş bitiyor.
Hayvan kaba yemini ucuza mal ederek maksat hayvancılığın maliyetini düşürtmek.
Evet.
Kaba yemi yani buna sadece bu sulama emeği, bir de bu hayvan gübresini dökmesi. Başka bir suni gübre maliyeti yok, tohum maliyeti yok. Tarlaya sürüp traktörle mazot yakma maliyeti yok.
Doğru.
Bir sulama emeği, bir de sılaç çekecek masrafı, başka bir şey yok.
Arkadaşlar çiftçilik yavaş yavaş bitiyor. Hayvancılık da bitmez inşallah.
Hayvancılık vallahi yani bu böyle bir şey olmazsa hayvancılık da biter.
Osmaniye'de yer fıstığının kilosu 28 liraya düşmüş.
Haydi gel buyur.
28 liraya.
İşin içinden çık gel de.
Çıkamazsın. Yani bir daha eken olmaz sanmıyorum bu şartlarda.
Gel de.
Yavaş yavaş mısır, yer fıstığı.
Gel de. Dün duydum ben de biber Adana'da 6-7 liraya kadar düşmüş. O da toplama maliyeti bile değil biberin.
Evet. Değil.
Yani yövmiyeciye verdiğin parayı kurtarmıyor.
Evet. Maalesef.
Adam ne yapacak? Basacak, sürecek tarlayı. 15 gün 20 gün sonra da biber bulamıyoruz diyecekler ondan sonra.
Yani kısaca demek istediğim tarım bitiyor. Hayvancılık da bitiyor da bir taraftan.
Yani böyle bir ucuza mal etmenin, mesela Samsun'dan gelen arkadaş vardı. Daha hayvan almamış ama şimdiden yemini ucuza mal etmenin yollarını düşünüyor.
Ya
Bir hayvancı arkadaşının yeri varmış. Oraya dikecekler bak 3 dönüm. Oradan da kendi yerine dikecek. Yani hayvanı daha almadan adam kaba yemine düşünüyor adam.
düşünüyor değil mi?
Çünkü maliyetleri görüyor, çok pahalı.
Maalesef. Çok pahalı abi.
Çok pahalı maliyetler.
Süt 9 lira herhalde burada değil mi?
Süt 9 liraya kadar düştü. Sütçüler o kadara. Daha doğrusu sütçülerde suç yok. Ben mandıracıya kabahat buluyorum. Hep mandıracının bizleri sömürmesi.
1 kilo yem ne kadar?
1 kilo yem, 1 kilo yem ne kadar? 50 kilo yem 540 lira olduğuna göre ona göre hesap et.
Evet.
Yani 10 lirayı geçiyor.
Yani 1 kilo süt parası değil.
Yani 1 kilo süt parası bile değil 1 kilo yem.
Değil. Değil maalesef.
Bu ne demek? Hayvancının bitmesi demek.
Biter ya. Bu şekilde biter.
Ama biz buradan Şimdi boş düve beslemeyi düşünüyorum artık bundan sonra. Boş düve beslersek maralfalfa'ya dök. Üzerine de hafif bir mısır flake, arpa flake hafif bir dök kepekle.
Evet.
Boş hayvana yeterli gelir. Yani ancak ancak öyle beslemeye başlayacak gitgide.
Yani her seferinde de söylüyoruz, bu kaba yem arkadaşlar. Bunun içine bir şeyler karıştırmanız gerekiyor.
Yani adı üstünde zaten.
Evet, kaba yem.
Yani bugün içinde tane olan mısır sılajının bile yem olmadan sade sılajla beslemenin imkanı yok.
Yok. Doğru.
Sade sılajla beslemenin imkanı yok yani.
Arkadaşlar bu şekilde salma sulama deniyor bu Osmaniye bölgesinde.
Vahşi sulama bir adı.
Vahşi sulama diğer adı da. Bu şekilde sulanıyor. İçine gübreyi karıştırıyor. Gübre de gideceği yere gidiyor zaten.
Aynen. Şimdi son bu suyu bundan başka bir tavaya döndürmeye yakın.
Evet.
Böyle bir zibil karıştırma daha yapacağım. Maksat başlarda da kalsın. Ondan sonra hemen ona çevireceğiz. Ondan sonra ona akacak akacak yine böyle vereceğim. Ondan sonra yine tekrardan böyle yapacağım. Şimdi tarlaya komple dökme şansım yok. Ancak bu şekilde imkanım var.
Evet.
Biz de bu şekilde yapacağız. Su da şu an çok az geliyor. Ucu tıkanmışmış. Suyu çoğalttık, Allah izin verirse geliyor şu an arkası.
Geliyor. Yavaş yavaş çoğalıyor su da.
Evet.
Arkadaşlar dediğimiz gibi hayvancılığın kurtuluşu bu bitkide diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Başka bir şey de diyemiyoruz yani. Bizzat
Diyemiyoruz daha doğrusu, çünkü maliyetleri görüyorsunuz. Bizim söylememize gerek yok zaten, herkes görüyor.
herkes görüyor. Ta Samsun'dan boşuna gelmiyorlar adamlar.
Evet.
Sade Samsun değil. Bugün Niğde'ymiş, Adıyaman. Ondan sonra Antep. Antep'in ta Suriye sınırından bile maliyetleri düşürtmenin derdinde bütün hayvan, herkes. Bütün hayvan.
Öyle abi, öyle. Öyle.
Yoksa işin içinden çıkacağı kalmadı.
Evet.
Ve bu gidişle de durum gerçekten çok kötü. Ben dün biber haline gerçekten duydum, üzüldüm biberciye.
Yani Allah sonumuzu hayretsin diyorum da düşünmeyen bir millet Allah hayır getirmez diyor. Yani illaki düşünüp bir şeyler yapmak gerekiyor arkadaşlar. Durduk yere Allah size <laughs> hayır getirmez.
Aynen, aynen öyle.
Yani bir şeyler yapmak gerekiyor kesinlikle.
Aynen öyle.
Rızkı aramak gerekiyor.
Mecburen bir şeyler aramazsam. Bak ben ne yaptım? İlk başta yani o hayvancılığı ucuza mal etmek için bunu bir yerde gördüm, oradan getirdim. Derken hayvanlara yedirdim, baktım gördüm ki çok ucuza mal oluyor. Değeri de çok güzel, protein değeri. Ondan dolayı çoğalttım artık. Denedik, gördük. Senin sayende bir video çekelim dedin.
Bunlar bir de Eyvallah.
Diğer hayvancılara bari yayılmış oldu.
Sen 3 dönüm daha dikecektin bunu, ne oldu?
Dikeceğim işte, nedir onun adı, su sıkıntısı vardı.
Aynen.
Su olmazsa dikemezsin bunu.
Sular evet. Yazın sonu arkadaşlar sular bayağı azaldı Osmaniye bölgesinde.
Çok azaldı.
Yani bu
Deremizden geliyor, o derede kurumak üzere.
kurumak üzere, evet.
Kurumak üzere.
Evet. Maalesef öyle.
Kurumak üzere.
Arkadaşlar bu şekilde Sulama yapılıyor. Hepsi bu.
Hepsi bu. Şimdi Allah izin verirse bu suyu kesmeye yakın bir daha böyle yapacağım. Yayılacak suyun rengi bak nasıl değişti.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Sağ olasın kardeşim, sağ olasın.
Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere kardeşim.
Görüşürüz. Dur bakalım 15 gün sonra bunu bir daha çekeceğiz. Renkteki farkı göreceğiz Allah izin verirse.
Tamam, bir daha geliriz inşallah o zaman. Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olasın. Hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.